Ücretsiz sistem sayesinde sadece bir ay gibi süre içerisinde 716 dolar para kazandım. Ayrıca bu ücretsiz sistemi doğru yaptığınız takdirde sizler de bir yıl içerisinde ortalama olarak 53 bin dolar üzerine yakın bir para kazanabilirsiniz. Videoyu aşağı doğru kaydırmayı bırakırsanız size adım adım nasıl yapacağını göstereceğim. İlk olarak Dash Partner bölümüne geliyorsunuz ve ücretsiz bir hesap oluşturuyorsunuz. Bu ortalama olarak 2-3 dakikanızı alacak, e-mail ve diğer bilgilerinizi gireceksiniz. Sonra ikinci aşamada Home bölümünden Discover Partnership bölümüne gelerek buradan çalışmak istediğiniz markaları seçeceksiniz. Varsayalım buradaki senaryoda biz burayla çalışmak istiyoruz. Sağ tarafında Join Program diyoruz. Ücretsiz olarak sadece bazı bilgileri girerek saniyeler içerisinde kayıt oluyoruz. Ondan sonra ne oluyor? Affiliate sisteminiz kayıt olup kabul edildikten sonra Links bölümüne geliyorsunuz ve link bölümünden buradan sizler için oluşturmuş olduğu özel linki alıyorsunuz ve bu linki Pinterest gibi platformlarda ücretsiz olarak paylaşıyorsunuz. Kesinlikle önerim Captions bölümüne gelerek arkadaşlar bir farklı bir AI yazılımı. Burada sizlere AI Ads bölümü var. AI Ad Generator. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra sizin oluşturmuş olduğunuz linki buraya yapıştırıyorsunuz. Ne oluyor? Size sistem otomatikman bir video yapıyor. Bu ücretsiz yapay zeka size 5 tane farklı bir reklam oluşturuyor. Bir tanesine gelin hızlı bir şekilde bakalım.
This product will blow your mind. It's called Partner Stacker. If you're a SaaS business looking to accelerate growth through
Burada gördüğünüz gibi ücretsiz olarak açtığım Pinterest hesabından neredeyse binlerce görüntülenme aldı.